Tarihi mekanları gezen bakan Bursa'ya hayran kaldı.
KalDer Bursa Şubesi'nin on üçüncü Kalite ve Başarı Sempozyumu eğitimde başarı oturumuyla tamamlandı. Oturumda konuşan Uludağ Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yusuf Ulcay öğretim üyesi sayısına dikkati çekti.
Belki de sonuç bölümü
KalDer Bursa Şubesi'nin BUSİAD'la ortaklaşa organize ettiği on üçüncü Kalite ve Başarı Sempozyumu tamamlandı.
başlığının altındaki.
Eğitim sisteminin sorunları ve örneklerle çözümleri, Türkiye'de eğitim alanında fark yaratan iyi uygulama örnekleri ikinci gün düzenlenen oturumda ele alındı. Eğitim danışmanı Cihat Şener'in moderatörlüğünde yapılan Eğitimde Başarı oturumunda konuşan Uludağ Üniversitesi'nin Çiçeği Burnu'nda rektörü Profesör Doktor Yusuf Ulcay, öğretim üyesi sayısının artması gerektiğine işaret etti.
Hiç öğretim üyesi ölmese, emekli olmasa, öğrenci sayısı artmasa yaklaşık yirmi beş ile otuz yıl içinde biz bu ideal sayıya ancak geliriz. Bu demek ki burada e, yani bugünkü şartlarda bu metotla bu açığı kapatma şansımız e, mümkün değil. Dolayısıyla farklı bir takım metotlar e, geliştirmemiz gerekiyor. Onları da en sonunda o çözümleri de tekrar kendi görüşüm olarak söyleyeceğim. Bu bir. İkincisi, e, bu ortalama bir rakam. Ama disiplinler, eğitim disiplinlerine baktığınız zaman disiplinler arasında çok fazla uçurumlar var.
Sevgili izleyiciler, Yıldırım'da ana sınıf öğrencileri hünerlerini